Kamuoyu da özellikle bu son darbe girişiminden sonra Efkan Bey'in yerine İçişleri Bakanı olduktan sonra da görüyor. Şimdi bir söylenti var ve bu dedikodu da muhalefet bunu çok kullanıyor, yayıyor. Hazine ve Maliye Bakanımız Berat Albayrak'la aranızın açık olduğu söyleniyor. Böyle bir işte konuşmadığınız bazen, bazen küs olduğunuz, bazen işte başka şeyler, yalan da burada mutlaka söyleniyor. Berat Bey'le aranız kötü mü?
Ya şunu söyleyeyim, bu soru birkaç kez daha geldi. Ama bu bir de böyle bir dedikodu var mı? Var. İşte biraz önce söylediğiniz mahviller bu tip dedikodular üretirler, üretiyorlar. Yani biz şahsiyetlerimiz üzerinden eğer bir siyaset geleceği oluşturacaksak, yani bize yazıklar olsun. Yani kişiliklerimiz üzerinden memleketimizin bu kadar meselesi varken, bu ülke bu kadar dertle karşı karşıyayken, onu şahsiyetlerimiz ve kişiliklerimiz üzerinden tam tersi, yani bizim oluşturduğumuz ciddi bir sinerji oldu Berat Bey'le.
Evet.
Ne zaman oldu? Yani ilk bakan olduğumuz dönemler, ilk birlikte olduğumuz dönemler. Şimdi yani o o kadar işine gömülü, ben o kadar işime gömülüyüm ki, yani ikimize de verilen büyük sorumluluklar var. Ve bu sorumluluklar bizim açımızdan çok önemli sorumluluklar. Yani birisi ekonominin kaptanı. Tam kaptan yani. Ve burada bir birikimi ve bir ekonomik saldırıyı, bu iki cümleyi de doğru, iki kelimeyi de doğru kullanıyorum. Birisi bir birikimi, bir maliyeti, iki ekonomik saldırıyı ortadan kaldırabilmek için ve Türkiye'yi ekonomide yükselen bir rayın içerisine koyabilmek için büyük bir mücadele veriyor. Yani bugün hepimiz için canım cicim günleri, aman nasılsın, ne yapıyorsun, biz şöyle değiliz, kimse kusura bakmasın. Yani eski Türkiye'de olduğu gibi akşam saat 6'da 7'de işini bırakan, 8'de işini bırakan, birileriyle oturup akşam sohbetleri yapan, dünyayı kurtaran, Türkiye'yi kurtaran bir halimiz yok. Ya biz hamal gibi çalışıyoruz. Gecenin 2'sine kadar, 3'üne kadar çalışıyoruz yani. Ve bunu yapmak zorundayız. O da çalışıyor, ben de çalışıyorum. Ve ben onun nasıl çalıştığını görüyorum. O benim nasıl çalıştığımı görüyor. Ve bu tabloyu gördükten sonra bütün bunların hepsi hakikaten üzülmüyor muyuz? Üzülüyoruz. Ben üzülmüyor muyum? Üzülüyorum. Yani bu tip dedikodulara dahi üzülüyorum.
Evet.
Yani sebebi şu. Ya biz başka bir anlayışın içerisinde, ama Türkiye'de bunlar hep yaşanmış. Hep olmuş. Rahmetli Menderes'le rahmetli Celal Bayar'ın, oradaki bakanların, daha sonra Adalet Partisi dönemi, daha sonra Anavatan Partisi dönemi hep bunu yapmışlar. Ama bu dönem başka bir dönem.
Evet.
Yani bizim sadece bütün bunu konuşurken şunu söyleyeyim. Eğer kendimizin böyle bir nefsi varsa, idiyse, eğer biz bunu Cumhurbaşkanımızın bu kapsayıcılık ve kuşatıcılık içerisinde bize evlat gibi muamele ettiği bir noktada biz bunu yapıyorsak bize de yazıklar olsun. Bu kadar açık ve net. Yani Türkiye bütün işini gücünü bıraktı da bu işe mi diyor.
Evet.
Hepimizin birbiriyle ayrı fikirleri olabilir. Düşünceleri olabilir. Farklı yaklaşımları söz konusu olabilir. Ve bir şey daha söyleyeyim. Bu kabinede aynı yaklaşımı, aynı siyasal bakışı, aynı hassasiyeti en çok birlikte yaşadığım Berat Bey'dir mesela.
Evet.
Yani bunu çok net söylüyorum. Siyasal bakış, Türkiye bakışı, gelecek bakışı, aynı hassasiyetleri en çok yaşadığım, en çok kişilerden biri demiyorum yani. Ama yani iş tutma biçimimiz farklı olabilir. Onun alanı farklı, benim alanım farklı. Bunlar apayrı şeyler. Ama temel politikalar bilmem ne, bu apayrı bir şey. Böyle bir şey konuşmadığımız, küs olduğumuz, birbirimize bakmadığımız, baktığımız bilmem ne, ben anlamıyorum bunları. Ve üzülüyorum bunlarla ilgili.
Evet ama çok, çok iyi oldu. Net bir cevap oldu
Evet.
Bundan bir endişem de şu.
yani.
Yani şundan da endişe ediyorum. Hakikaten üzülüyorum da. Ben vatandaş olsam söylerim ama memleketin meselesi bitti de bu ikisinin böyle birbirleriyle bilmem nesi mi kaldı diye. Bu incitici bir şey.